Merhaba arkadaşlar, Neredeyiz kanalımıza hoş geldiniz. Dostlar, bugün neredeyiz? Hocam neredeyiz bugün?
Bugün Diyarbakır Ergani ilçesinde Rüzgar Spor Kulübü'ndesiniz.
Ne yapıyoruz biz burada?
Burada Wushu yapıyoruz. Wushu Kung Fu demek. Kung Fu ile herkes biliyor. Ee, çocuklarımız e, Wushu yaparak kendini savunmayı ve e, milli olmaya e, yol gözüküyor.
Çok iyi çalışıyorlar. Demek ki ileride güzel yerlere gelecekler.
Adım Hatice, soyadım Oruç. on altı yaşındayım. Hemen hemen dört yıldır yapıyorum bu işi, yani sporu. Severek yapıyorum.
Severek yapıyor. Zaten sevmeden bu iş olmaz. Peki nasıl başladın bu işe? Yani ne oldu da buraya geldin?
Arkadaş sayesinde, bir arkadaşım sayesinde buraya geldim. Geldim, gördüm burayı, hoşuma gitti dövüş falan. Öyle mi?
Hocalar da çok iyi, değil mi?
Evet, hocalar da çok iyi. Öyle devam ediyorum.
Kaç senedir bu işi yapıyorsun?
Ee, bu sene beş yılım olacak.
E peki bu sporu e, bayanlara tavsiye eder misin?
Tabii ki tavsiye ederim yani. Bence çok iyi bir spor. Yani hem savunmak için, dışarısı için hem de e, ülkeyi temsil etmek için, madalya almak için bence çok iyi.
Yarışmalara falan katıldın mı?
Tabii ki katıldım. Hatta e, Sakarya'da ve Antalya'da derecelerim var.
Derecelerim.
Şu anda dünya şampiyonasına hazırlanıyorum.
Dünya şampiyonluğuna hazırlanıyorsun. Nasıl hazırlanıyorsun?
Tabii ki burada çalışarak, antrenmanları her gün gelerek tabii ki düzenli.
Benim adım Zeynep, soyadım Demir. on beş yaşındayım. Hem kendimi savunmak için hem de e, spora ilgili olduğum için başlamak istedim ve devam ettim böylelikle. İlerleme de inşallah daha fazla olur.
Yarışmalara katıldın mı?
Diyarbakır okullar arası yarışmalara katıldım. Üçüncü oldum, il üçüncüsü oldum.
Tamam, bu sene üçüncü olduk. Seneye ikinci, öbür sene de artık birinci oluruz. Peki teşekkür ediyorum.
Adım Özge, soyadım Aslan, on altı yaşındayım. Spora Hatice'nin sayesinde başladım.
Hatice.
Evet.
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 Ne ne yaptı da yani başladın? Ne ne dedi de başladım spora? Ne yaptı dışarıda birkaç kişi mi dövdü? Ne yaptı? Ondan mı etkilendin yoksa?
Hayır, anlattığı için etkilendim böyle. Zaten savunma sanatlarını çok seven biriyim. Diyarbakır'da da birinciliğim var.
Birincisi.
Adım Burak, soyadım Erman. Hemen hemen iki senedir ilgileniyorum sporla. Diyarbakır'da da birinciliğim var.
Yani hepsi bak, hepsi birinci yani. Bravo, tebrik ediyorum. Burak, sen tavsiye eder misin bu sporu kardeşim?
Tabii ki de. Hem sokaktan kurtulmak için hem de yani bir hobi olarak, spor olarak tavsiye ederim.
Tavsiye
Adım Kevser, soyadım Akkuş, on yedi yaşındayım.
on yedi yaş. Evet.
Ben de bir yıldır bu spora uğraşıyorum.
Sen nasıl başladın?
Merakım var dövüş sporuna falan.
Evet.
Çok sürmez sandım ama hocaların katkısıyla sevdim bu sporu. Türkiye Şampiyonası'na katıldım. Türkiye üçüncüsü oldum, dereceye girdim. Diyarbakır'da da birinciliğim var tekrar.
Birinci oldun. Peki tebrik ediyorum. Peki kardeşim hoş geldin. Tanıyabilir miyiz?
Ee, ismim Zülküf Enes Coşkun, on beş yaşındayım.
Sen nasıl başladın bu spora?
Arkadaşım önerdi. Yaklaşık iki yıldır bu sporla uğraşıyorum.
Var mı derece? Girdin mi yarışmalara?
İki kez, iki kez Diyarbakır il birincisi oldum.
<laughs> Ne güzel. Dostlar, arkadaşlar hepsi ya ne güzel. Hepsi derece, hepsi derece. Peki bu sporu herkes yapabilir mi yani? Bunu bir yaş limiti var mı yani? Yani atıyorum mesela elli yaşına biri gelse, altmış yaşına biri gelse yapabilir mi?
yediden yetmişe herkes yapabilir. Ee, haftada dört saat, dört buçuk saatlik bir antrenman oluyor. Ama çok güzel eğlenerek yapılıyor. Herkes severek e, ve düzenli spora dahil olarak geliyorlar. Ve çok güzel antrenmanlar yapıyorlar.
Diğer sporlardan ayıran fark nedir yani bu sporun?
Wushu'da kendini savunma var birinci özellikle.
Evet.
Bir de tekvando, wushu, kickbox e, ve ayrıyeten harmanlayarak, yani hepsinin birleşimi olarak yapılan bir spor wushu.
Harmanlayarak anlatıyorsun galiba. Evet.
Ayrıyeten e, spora dahil olup kendini geliştirmek için gelenler de var arkadaşlarımız.
Her meslekten buraya gelen var mı?
Her meslekten gelen sağ, sağlıkçımız da var, uzman çavuşumuz da var, e, memurumuz da var, öğrencimiz de var ve minik çocuğumuz da var.
Mesela hangi meslekten geliyorlar buraya? Ne güzel, evet.
yediden yetmişe tüm çocuklarımız, tüm öğrencilerimiz, tüm velilerimiz katılıyor bu spora.
Evet. Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Size hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ergani Rüzgar Spor Kulüp Başkanıyım.
Eyvallah, hoş geldin. Memnun oldum, ne güzel. Siz bu spor hakkında ne diyeceksiniz hocam?
Bu öğrencilerimiz aynen bizim öğrencilerimiz kendi kilolarında e, hem Türkiye'de dereceli hem de okul arası A ve B olarak adlanır.
Öğrenciler sizde sundu canım. Evet. Evet.
on altı yaş ve on yedi yaş olarak iki yıldır e, Diyarbakır'da bölge birincileri var.
Evet, bahsettiler, güzel.
Hatice'm iki yıldır Türkiye'de derece yapıyor. bir iki yapıyor. Bu yıl üç oldu.
Ne güzel, evet.
Bunlar da hala altı aylık öğrencilerimizdir. Kevser Akış iki bin yirmi iki Türkiye üçüncüsü.
Türkiye üçüncüsü. Ne güzel.
Üçüncüsü kendi imkanlarıyla, ailelerinin imkanlarıyla, bizim de imkanlarımız, aldığımız maaşlarıyla beraber bunları turnuvalara götürüyoruz. Ee, ayın üç ile beş ayında Türk e, okullar arası maçta e, kendi imkanlarıyla gidecekler.
Evet.
Yani inşallah da derece olurlar. Hani şu anda kimse destek çıkmıyor.
Evet.
Hatice'm üç yıldır istiyor dünya şampiyonuna.
Dünya şampiyonu.
Hani istiyor ama destek olmadıkları için biz götüremiyoruz, gönderemiyoruz.
Evet. Evet.
Hani amaç biraz daha büyüklerimiz bizim destek çıkarsa iyi olur.
Destek olması gerekiyor. Doğru.
Çünkü e, dere-, dereceli öğrencilerimiz inşallah da destek çıkarlar.
Evet.
Hani
Bu pırıl pırıl gençlere destek olurlar çünkü ülkelerini en iyi bir şekilde e, temsil etmek istiyorlar. Bu, bu iyi bir şey yani. Bu kıymetli bir şey.